Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Aydın Yayınları'nın TYT Matematik denemelerini inceleyeceğiz. Kitabı internette satın alacak için boyutlarına bakacak olursak A4'ten bir parmak dar, 1,5 parmak, iki parmağa yakın bir boyutla kısalığında bir kitap size gelecek arkadaşlar. Kitabın içerisini açtığınız zaman boyutlarının küçük olmasına rağmen yine ferah bir yapı sizi karşılıyor arkadaşlar. Hani bunun sebebi de şablonun sadeliğinden kaynaklandığını ben düşünüyorum. Kitabın içerisinde toplamda 128 adet sayfa var arkadaşlar. Yani ince bir fasikül şeklinde de düşünebilirsiniz bu kitabı. İçerisinde de 10 adet deneme var. Yani 400 adet soru var. Taleplerinizi göz önüne alarak konu dağılımını çıkarmadım arkadaşlar. Videoyu hemen hızlıca yayınlamak için. Bu yüzden hani kendimi açıkçası garip hissediyorum. Sanki böyle işimi böyle düzgün yapamamış gibiyim. Ama neyse, şimdi ben de alışacağım galiba buna. Neyse, dağılımla ilgili bilgilendirme yapacağım yine biraz sonra. Orada zaten göreceksiniz dağılımla ilgili genel söyleyişlerimi. Peki kaynağın bedeni ne diyecek olursanız, hani kaynağın bedeni medium large arası diyebilirim arkadaşlar. Çünkü içerisindeki hani ilk testlerden son teste kadar gayet hani sizi uğraştıracak, uzun anlamaya yönelik soruların da bulunduğunu söyleyebilirim. Tabii içerisinde kolay sorular da var elbette ama ortalamayı aldığım zaman hani gördüm ki içerisindeki soruların gayet yani orta seviyenin birazcık daha üzerinde olduğunu rahatlıkla bunu size söyleyebilirim. Biraz sonra zaten detaylı bir şekilde sorularını da inceleyeceğiz. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız, hani net bazında da söyleyecek olursam ki net olarak söylememi çok seviyorsunuz biliyorum. 40 soruda 15-23 arası yapana medium, 23-32 yapana large, hani 32 üstüne de X large diyorum ben burada. Kaynak medium ve large X large beden öğrenci için ideal bir kaynak diyebilirim. Medium'ları zorlar ama sağlam geliştirir. Large ve X large bilgi bedeninde olanlar ise gayet konforlu bir şekilde kullanabilirler. Şimdi kaynağın soruları ve sistemi nasıl diyecek olursanız, kaynağın içindeki denemeler ilk denemeden son denemeye kadar gayet sınav mantığında zorlayıcı uzun soruları olan problemlerin birçoğu anlamaya yönelik öncüllü uzun soru bulunan denemeler arkadaşlar. Özellikle ilk 6 denemede sağlam sorularla karşılaşacaksınız. 7 ve sonrası denemeler ilk 6'ya göre bana bir tık daha kolay geldi ama ilk 6'ya göre bu dediğim şey yine de medium bedende diyebilirim o denemelere de. Tabii bu bana göre, sayfaları size dolaştırıyorum. Siz de çözün lütfen birkaç tane içerisindeki soruların ve seviyesinin az çok ne olduğunu oradan anlayın. 8. ve 9. denemede yine uzun tip sağlam sorular var elbette. Bununla beraber tabii bazı denemelerde mesela 6. denemede ilk 12 konunun olduğu kısımda kolay sorular bulunuyorken mesela şu şekilde gösterebilirim şurada mesela şu soru, şu soru, şu soru şeklinde hani kolay sorular bulunuyorken 7. denemede problemler kısmında mesela bir hafifleme göreceksiniz. Ama 5. denemenin problemler kısmına baktığınızda da çok daha uzun ve anlamaya yönelik soruların olduğunu da bak şu şekilde de göstereyim sizlere.
Olduğunu da yine burada göreceksiniz. Bir de denemelerin içinde mesela problemler kısmında kısa olup da böyle düşünceli sorular da vardı. Mesela bu 6. denemede 15. soru, şöyle göstereyim size de. 6. denemede 15. soru veya 7. denemede klasik olan ama işlemi görmenizi isteyen sorular vardı. Hemen şu bölümleri de göstereyim sizlere. Hani bunun yanında bu denemede 7. denemede mesela 31. soruda olduğu gibi geometride yorum yaptıran sorular da vardı. Yani denemelerin kendi içinde gördüğüm kadarıyla sıralı bir zorluğu yok ama deneme deneme soru zorluklarının değiştiği olmuş. Hani geometriye baktığımda da evet hikayeleştirilmiş sorular da var içerisinde. Klasik diyebileceğimiz sorular da var. Hani sayfaları size gezdiriyorum zaten. Bunun yanında mesela 1. denemede 40. soruda, şöyle göstereyim birinci denemedeki 40. soruyu da. Hani burada olduğu gibi veya 5. denemede 39. ve 40. soruda olduğu gibi hani problem sorusu gibi şekli size çizdirmeye yönelik sorular da var içerisinde. Yani içindeki geometri sorularında ağırlıklı olarak hikayeleştirilmiş sorular var. Hani onu söyleyebilirim. İçerisinde evet klasik tipten sorular var. Hikayeleştirilmiş tarzda sorular da var ama ağırlıklı olarak hikayeleştirilmiş tarzda sorular göreceksiniz içerisinde. Konu dağılımı olarak da genellikle ÖSYM'nin son sınavlarındaki dağılımları baz alarak bir dağılım hakim içerisinde. Yani geometriden 10 soru var. Problemlerden yaklaşık 12 soru ortalamayla bir dağılım var. İçinde bir tane de basit trigonometri sorusu da gördüm arkadaşlar. Mesela onu da göstereyim. Sayfa 46'da 17. soruya baktığınız zaman orada da yine trigonometri sorusu, o kadar aşırı zor olmayan bir trigonometri sorusu da yine burada göreceksiniz. Hani bu şekilde kitabın sorularını, sayfalarını size de dolaştırmış oldum. İçinde sağlam soruların olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, medium bedende olanlar haftada maksimum 2 tane çözerek, large bedende olanlar haftada maksimum 3 tane, X large bedende olan ise haftada maksimum 4 tane çözecek şekilde ilerlemelerini ben tavsiye ederim. Çünkü içindeki sorular sağlam sorular ve öyle hemen eritmeyin bu kitabı. Hani biraz aralıkla çözmek çok daha iyi olacaktır. Eğer deneme ihtiyacınız olursa araya birkaç tane başka deneme alabilirsiniz. Tabii bu benim önerim. Kendi yönteminiz varsa yorumlara yazın. O yönteminiz üzerinde de konuşabiliriz. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, hani ben içindeki uzun anlamaya yönelik sağlam soruları der geçerim. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın içindeki bütün soruların çözümlerine Aydın Video Çözüm uygulamasının içinden ulaşabilirsiniz. Bizim girdiğimiz sorular itibariyle çözümler gayet iyiydi ama yine de en doğru inceleme için uygulamaya gidip çözümlerine kendinizin bakmanızı ben tavsiye ediyorum. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız, kaynağın 28 liralık bir etiket fiyatı var arkadaşlar. İnternette ben 17 lira 50 kuruş ve 22 liralık bu aralıktaki fiyatlara rastladım. Tabii en güncel bilgi için kaynağın ISBN'ini açıklama kısmına yerleştirdim. Her zaman olduğu gibi ISBN'le kaynağın güncel fiyatını da internetten kendiniz bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. İncelemeyi beğendiyseniz beğen butonuna basmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.